Dünyadan Notlar'da bugün stüdyo konuğumuz Ankara'dan bize katılıyor. Ekonomist Doktor İsmet Demirkol'la birlikteyiz. İsmet, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Zeynep, hoş bulduk.
Tabii ki söze başlarken FED'i soracağız. Acaba 2016'yı bekleyen bir Amerikan Merkez Bankası görecek miyiz? Artık 16-17 Eylül toplantısına çok az bir süre kalmışken şöyle bir bakıyoruz küresel basında acaba Amerikan ekonomisi ve FED'e ilişkin hangi başlıklar var diye. CNBC'ye Warren Buffett'ın konuştuğunu görüyoruz. Ünlü yatırımcı diyor ki Amerikan ekonomisinde durum kötü değil ama %2'lik büyüme de yeterince canlı sayılmaz. Avrupa'da faizler düşerken FED'in faiz artırımına gitmesi ihracatımızı olumsuz yönde etkiler. Yanı sıra Financial Times'da Dünya Bankası Baş Ekonomistinin değerlendirmesi var. Az önce detaylı bir biçimde haberimizde de ele aldık. FED'in gelişen ülke riskleri konusunda uyarıldığı bir yazı var. Dolayısıyla aceleci davranma diyorlar FED'e faiz artırımı konusunda. Ve elbette Nobel ödüllü ekonomist Joseph Stiglitz'in bugünkü yazısı da gözümüzden kaçmadı. Market Watch'ta bir değerlendirmesi vardı. FED'in faizi sabit tutması gerektiğini görmek için beyin bile gerekmiyor demiş Stiglitz. FED ekonomide büyüme, piyasalarda istikrar arasında bir denge bulmalı. Faizi şimdi artırırsa Amerikan ekonomisinde toparlanma sekteye uğrar diyor Nobel ödüllü ekonomist Joseph Stiglitz. Ne dersin? Geçen cuma aldığımız tarım dışı istihdam raporundan sonra beklentilerinde bir değişim var mı?
Evet, öncelikle sözlerime başlamadan önce Dağlıca ve Iğdır'da şehit olan polis ve askerlerimize Allah'tan rahmet dileyerek başlamak istiyorum.
Evet.
Tüm milletimizin tekrar başı sağ olsun. Bu özellikle Cuma günkü tarım dışı istihdam gerçekten çok güçlü geldi bana göre. Her ne kadar 200 binin altında olarak beklenti oldu ama 173 bin son derece iyiydi. Bir kere burada önemli olan işsizliğin 5.1'e inmesi ve iş gücü artışı, özellikle ücret artışları ve verimlilik artışlarındaki ivmenin yukarı doğru hareket etmesi. Zaten ben şunu belirtmiştim, her zaman şunu dile getiriyorum. Fed'in kesinlikle algıyı kendisinin yönetmesi gerektiğini düşünüyorum. Bugün Dünya Bankası da katıldı. Lütfen faiz arttırma diyor ama gerçekten son derece yanlış. Çünkü Amerikan ekonomisi ne yazık ki çok güçlü büyüyor ve önümüzdeki aylarda da daha da güçlü büyüyecek. Özellikle istihdamdaki artış enflasyona yansıyacaktır. Çekirdek enflasyon şu an 1.8 ve bunun önümüzdeki süreçte çok rahat 2'yi geçmesi mümkündür zaten. Dolayısıyla zaten enflasyonu ikinci planda alarak FED bence faizi arttıracaktır diye düşünüyorum. Eğer ki arttırmadı, Çin'deki durum önümüzdeki süreç devam etmediği sürece gerçekten Ekim ve Aralık ayı bence önümüzdeki süreçte özellikle dolar endeksinde yukarı doğru hareketleri daha çok fiyatlayacaktır. Dolayısıyla benim gören gibi düşüncemde değişiklik olmadı. Eylül ve Aralık ayında ben 10'ar baz puanlık artışın özellikle dünya ekonomisi için gerekli olduğunu düşünüyorum.
Böyle bir durum içerisinde tabii küresel ekonomiler nasıl etkilenir, küresel piyasalar nasıl etkilenir? Bu da bir başka merak konusu. Dünya Bankası'nın baş ekonomisti esasında Fed'in Eylül'ü pas geçmesini isterken bunun gelişen ülkelerde sarsıntı yaratabileceğini ifade etti. Yanı sıra hafta içerisinde yine ünlü ekonomistlerden Nouriel Roubini'nin görüşünü paylaştık. O da diyor ki hem Çin'deki ekonomide yavaşlama hem de küresel piyasalarda gördüğümüz mantıksız oynaklık, bir yandan da enflasyonun bir türlü istenen seviyeye erişememesi, erişebileceğinin sinyallerini de ortaya koyamaması nedeniyle Fed'in Eylül'ü pas geçip aralığa gelmesi lazım. O zaman bu görüşe katılmadığını okuyoruz. Peki gelişen ülkeler açısından faiz artırımı olursa Fed kanadında Eylül'de nasıl bir sermaye hareketi beklersin?
Şimdi özellikle Çin olayına bakalım. Zaten bence en büyük sıkıntı Çin. Bugün aslında Çin borsasında zaten oynaklığın, volatilitenin çok yüksek olmasının temel sebebi, bir normalde düşünebilir misin? Bir borsada, küresel borsada yatırımcıların %85'inin bireysel olduğu bir ülkede borsa gelişebilir mi? Bana göre gelişemez. Dolayısıyla Çin'deki Şangay borsasının %85'inin bireysel yatırımcı olması bence en büyük risk. Zaten kişi başı geliri 7500 dolar olan bir ekonomide Çin'de zaten Avrupa'daki sıkıntı devlet destekli. Biraz önce verdiğim belirttiğim zaman Çin ekonomisine yönetimin desteğiyle ancak altyapı reformlarıyla yukarı doğru hareketlerin devam edeceği gerekiyor. Bu son derece yanlış. Özel sektör olmadığı sürece Çin büyüyemez. Dolayısıyla elbette bu Aralık'ta 2016'nın Mart'ında da böyle bir şey devam edeceği için benim beklentim şu. Ne yazık ki gelişen piyasalar bir tsunami görecek. Ama bu tsunami'yi Aralık ayında göreceğini Eylül'de görürse en azından riski daha çabuk fiyatlarız diye düşünüyorum. Zaten son 5 yılda sermaye girişleri 2 trilyon dolardan bugün 1 trilyon dolara gerilemiş sermaye hareketlerine çıkışlar gelişen piyasalardan. Dolayısıyla burada en büyük sıkıntı şu. Eğer ki FED faizi ertelerse bu sefer Fed'in de algı yönetiminde sıkıntılar. Makro veriler çok iyi. Gelişen piyasalarda tekrar bir balon oluşması ve Çin'de büyüyen bir Şangay borsası Aralık'taki bir faiz artımını ne yazık ki kaldıramaz. O zaman kara pazartesi %40-50 bandında daha büyük bir borsa düşüşü beraberinde getirir diye düşünüyorum. Bu nedenledir ki Eylül ayındaki faiz arttırımı gelişen piyasalarda evet bir dip dalgası yaratacaktır. Fakat daha sonra fiyat kendi dengesini bulacaktır. Emtiada özellikle petrol ve altında Eylül ayındaki faiz arttırımdan sonra yukarı doğru hareketleri ben bekliyorum.
Şimdi tabii bir yandan Fed'i takip ediyoruz. Az önce senin de aktardığın gibi esasında Fed'i izlerken bir gözle de muhakkak Çin'i takip etmek lazım. Son haftalar içerisinde hem Çin ekonomisinin hem de Çin borsasının hareketleri esasında bu kara pazartesi dediğimiz unsuru da küresel piyasalarda beraberinde getirmiş oldu. Bugün Wall Street Journal'a bakınca Japonya'da borsa endeksinin 7 yılın en iyi performansını bugün %7,7'lik bir yükselişle ortaya koymasında özellikle Çin ekonomisinde ekonomiyi canlandırmaya yönelik adımlar atılıyor olmasının etkili olduğu ifade ediliyor.
Hem kamu hem de özel sektör el ele verecek, altyapı yatırımlarına hız verecek. Aynı zamanda 2020'ye kadar tabii bir reform süreci de yaşanacağını biliyoruz. Buna da zaman zaman hız verildiğini biliyoruz. Tüm bu faktörlerle birlikte Çin'e bakıldığı zaman Japonya piyasasını bugün olumlu yönde etkilemiş gözüküyor. Yanı sıra Sydney Morning Herald'da geçen hafta dikkatimizi çeken bir başlık vardı. Onu da seninle birlikte ele alalım. Başlıkta Citigroup'un baş ekonomisti William Buiter diyor ki Çin büyük olasılıkla dünya ekonomisini durgunluğa sürükleyecek. Katılıyor musun?
Ben buna katılmıyorum. Neden katılmayacağımı da belirteyim. Çok ufak bir rakam vermek istiyorum. 2014'teki doğrudan yabancı yatırımlar, küresel doğrudan yabancı yatırımlar dünyada 1.250 trilyon dolardı. 1.2 trilyon dolardı. Bunun 129 milyar dolarını Çin çekmiş ve Çin Amerika'dan daha fazla doğrudan yabancı yatırım çekmiş. Foreign Direct Investment. Dolayısıyla 129 milyar dolarlık doğrudan yabancı yatırımı 2014'te çeken Çin çok rahat 2015'te de en az 130-140 milyar dolar çekecektir şu anki krize rağmen. Dolayısıyla önümüzdeki süreç bence iyi bir süreçtir. Dünya 2016'da 2015'ten daha iyi bir süreci yaşayacaktır. Neden? İran pazarı geliyor. İran'ı Çin ve Rusya çok iyi değerlendirecektir. Amerika'nın faiz arttırımı da Avrupa'yı yarayacaktır. Çünkü Avrupa'daki büyüme özellikle ikinci çeyrek 1,5 çok iyi geldi. Dolayısıyla Çin eğer ki FED faiz arttırma sürecini ertelerse durgunluğa girerek daha fazla sıkıntı yaratacaktır diye düşünüyorum. Aksi takdirde faiz arttırma süreciyle beraber gelişen piyasalarda özellikle Çin'de tekrar altyapı yatırımlarının devam etmesi ve doğrudan yabancı yatırımın artarak devam etmesiyle durgunluk değil yukarı doğru bir ivmeyi 2016'da görebiliriz diye düşünüyorum.
Bir yandan da tabii Çin'den hafta sonu G-20 için Ankara'ya gelen yetkililer de önemli açıklamalarda bulundular. Hem onların Merkez Bankası hem onların SPK'sı ve Maliye Bakanlığı açıklamalarına şöyle bir bakınca %7 bizim için artık normal büyüme oldu. Önümüzdeki 4-5 yıl içinde bu seviyelerde büyümeye çalışacağız diyorlar. Roubini bu yıl için %6,5'luk bir büyüme öngördüğünü hafta içerisindeki köşe yazısında yine aktarmıştı. Yanı sıra diyorlar ki yılın ilk yarısında evet belki borsamızda ciddi bir balon oluştu ama daha sonrasında bu balon söndü ve yavaş yavaş bu dalgalanmalar istikrara kavuşacak. Dolayısıyla esasında sert düşüşler açısından da bir sonun geldiğine işaret eden değerlendirmeler vardı. %150 gibi yükselen bir borsanın Haziran ortasından bu yana %40 civarında değer kaybettiğini gördük. Ne dersin, yılı geri kalanında Çin borsası gelişen ülkeler açısından önemli olduğu için de soruyorum. Bir istikrara kavuşmuş olacak mı?
2015'in başındakine nazaran daha yukarı doğru bir ivmeyi göreceğiz diye düşünüyorum. Ben de çok fazla açıkçası 6,5'un altına çok fazla geleceğini düşünmüyorum. %6,5, 6 bandında. 6 da çok iyimser bir, kötümser bir tahmin ama %6,5'luk bir büyümeyi Çin ekonomisi kurtarır diye düşünüyorum. En azından kötü algıyı bitirip Bir şekilde özellikle altyapı yatırımları ve buradaki devletin katkısını zaten buradaki Çin hükümetinin katkısıyla borsada yukarı doğru hareketleri göreceğiz. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte gelişen piyasalardaki sermaye hareketlerinin tetiklenmesi yine Şangay borsasının lokomotifiyle olacaktır. Zaten en büyük sıkıntı parasal genişlemeyi Şangay borsasının durdurmasıyla olacaktır. Şangay borsasında herhangi bir sermaye girişi olmazsa gelişen piyasalar domino etkisi yaratarak sıkıntı artarak devam eder. Dolayısıyla 2015'te ben Çin ekonomisinin %6,5'un son derece yeterli olduğunu düşünüyorum ama 2016 ve 2017'de %7-8 artık görmenin pek mümkün olmadığını, önümüzdeki 5 yıl boyunca Çin'de 6-6,5'luk bir büyüme bandının devam edeceğini söyleyebilirim.
Şimdi bir yandan FED, bir yandan Çin diyoruz. Öte yandan tabii geçen hafta Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi konuştuğu zaman kısa ömürlü de olsa piyasalarda bir coşku nedeni olan ek niceliksel gevşemeye gidebiliriz ifadesi kullanılmış oldu bir kere. Bugün Euro bölgesi ekonomisiyle ilgili hangi haberler var diye şöyle bir uluslararası basına bakınca eski Avrupa Merkez Bankası Başkanlarından Jean-Claude Trichet'in Il Sole 24 Ore için İtalyan basını için bir makale kaleme alması dikkat çekiyor. Eski Avrupa Merkez Bankası Başkanı diyor ki küresel bankacılıkta risk kültürü reforma tabi tutulmalı. Güven yıllar içerisinde sağlanır, bir anda kaybolur. Bankalar da buna dikkat etmeli. Ne dersin? Şu anda özellikle Avrupa başta olmak üzere küresel bankacılık sektörüne baktığın zaman krizi tetikleyen cinste bir risk algısı yine görüyor musun? Sana göre bir güven krizi bir kez daha bankacılıktan çıkabilir mi?
Çıkarsa bu yine Çin'den çıkar diye düşünüyorum. Çünkü Çin'de gerçekten çok büyük sıkıntı devam ediyor. Fakat Avrupa açısından bakarsak Avrupa gerçekten toparlanıyor. Özellikle zaten 1,5'luk büyüme yıllık bazda en son dün açıklanan rakamlarda gerçekten büyük bir can suyu oldu piyasalar açısından. Dolayısıyla Avrupa'daki ben bir likidite krizinin, Avrupa'daki banka krizlerinin Lehman Brothers gibi bir krizi beklemiyorum. Ama Çin'de böyle bir kaynaklı sıkıntılar olacaktır önümüzdeki süreçte. Fakat burada önemli olan Draghi'nin mesajlarını çok iyi algılamak. Draghi Euro'nun değer kaybetmesini istiyor. Paritenin değer kaybetmesini istiyor. Bu son derece olumlu. Bu süreçte devam edecek politikalar Avrupa'nın da büyümesine itici güç oluşturacaktır. Aksi takdirde Draghi Euro'yu daha değerli hale getirecek politikalar savunsaydı gerçekten durum tam tersine dönebilirdi. Dolayısıyla bence süreç çok iyi ilerliyor. Bankacılık krizi olmayacağı gibi Avrupa'nın toparlanması önümüzdeki süreçte Amerika'nın da faiz arttırımıyla dünyaya çok büyük katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi dün gerçekten de Euro bölgesinden gelen ikinci çeyrek büyüme verisi de bu beklentiyi teyit edebilecek nitelikte geldi. Yukarı yönlü revizyonlar gördük burada. Yıllık bazda ikinci çeyrekte Euro bölgesinin %1,2 değil 1,5 büyüdüğü hesaplandı. Çeyrek bazında olan oranda %0,3'ten 0,4'e yukarı yönlü revize edildi. Dün aynı zamanda Euro bölgesine bakıldığında tabii Almanya'nın hem ithalat hem de ihracatının rekor kırmış olması da yine bir başka moral kaynağı oldu bu yeşil filizler mevzunda Euro bölgesinde. Ne dersin? Almanya Euro bölgesini taşımaya daha ne kadar devam edecek?
Yine rakam olarak verebilirsem şu an itibariyle 7.1'lik bir cari fazlası var Almanya'nın. Tek başına 30 Avrupa ülkesini kurtarabilecek güce sahip. Zaten o yüzden Merkel her defasında belirtiyor. Paritenin değerlenmesi özellikle İspanya, Portekiz, Fransa gibi ülkeler için zararınadır. Özellikle keza Yunanistan. Dolayısıyla Euro'nun değer kaybetmesi kendilerinin ihracatının lokomotif olarak üretime dayalı büyümeyi tetiklediği için son derece pozitiftir. Almanya cari fazla verdiği süre şu anki en kötü zamanda bir 7.1 veriyor. Çok rahat 2016 ve 2017'yi Avrupa ekonomisini toparlayacak güce sahiptir diye düşünüyoruz ki benim beklentim özellikle parasal genişlemenin devam edip sonlanacağı 2016 Ekim ayında Avrupa'da özellikle Almanya'da cari fazlanın 8-8.5'a doğru çıkması da dünya ekonomisinin çok büyük katkı sağlayacaktır diye söyleyebilirim.
Şimdi tabii Avrupa'nın gündeminde sadece Merkez Bankası politikası ve ekonomilerin büyüme oranları yok. Aynı zamanda bir mülteci kriziyle de boğuşan ülkeler olduğunu biliyoruz Avrupa'da. Örneğin Yunanistan artık bizim bütçemiz bu kadar göç almayı kaldıramıyor, bize yardımcı olun gibi bir takım ifadelerle dikkat çekti son dönemde. Bu sabah itibariyle de yine AB Komisyonu Başkanı Jean-Claude Juncker'in bir değerlendirmesi vardı. İtalyan gazetesi La Repubblica'ya göre Juncker'in ulusa sesleniş konuşmasında korku değil eylem zamanı açıklaması öne çıkmış gözüküyor. Aynı zamanda Juncker diyor ki Avrupa Birliği ne Avrupa ne de birlikmiş gibi davranıyor. Dolayısıyla AB nüfusunun %0,11'ine denk gelen bir sığınmacı nüfusundan bahsederken ülkeler bir araya gelmeli ve örneğin örnek de gösteriyor. Lübnan gibi, Ürdün gibi, Türkiye gibi ülkeleri de biraz görün demiş. Dolayısıyla bu ülkelerle de ilgili özellikle sığınmacılara olan yaklaşımları açısından örnek alınabileceğine işaret ediyor. Örneğin diyor Lübnan'da şu anda mülteciler nüfusun %25'ine ulaşmış durumda. Bizde diyor Avrupa için %0,11'lik bir nüfustan bahsediyoruz. Dolayısıyla biraz daha Avrupa gibi, biraz daha birlik gibi davranın, gerekirse kota ortaya koyun demiş Juncker bugünkü konuşmasında. Tabii bu Euro bölgesi açısından bir ek yük olarak karşımıza çıkıyor. Bununla da ilgili tedbir almaya çalışan bir Avrupa Birliği var karşımızda. Ama öte yandan az önce de konuştuğumuz gibi ekonomiyi desteklemeye çalışan Draghi gibi isimler de var. Önümüzdeki süreç Avrupa için ekonomiye ek canlandırmaları gerektirecek mi? Örneğin Eylül 2016'da bitmesi planlanan bir niceliksel gevşeme ucu açık bir plan haline gelebilir mi? Ne dersin İsmet?
Pek tabii olabilir. Zaten buradaki bir göçmen krizi ne yazık ki Avrupa açısından artık özellikle Türkiye ve Lübnan gibi verilen desteği onların da vermesi gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta böyle bir kaos ortamı yaratıyor. O insanları zor durumda bırakmamak lazım ama verdiğin gibi oranlar son derece düşük. Tabii ki bunun yanında Syriza'yı düşünmek lazım. Özellikle 2015'te Eylül ayında şu an Yeni Demokrasi Hareketi ile arasında bir puan fark bile yok diyoruz. Hatta çok hafif devam ediyor. 2016'daki Eylül ayındaki parasal genişlemenin devam edip etmeyeceği biraz da bence Yunanistan göçmen krizi ve özellikle Avrupa'nın ve dünyanın durumuna göre. Diyelim ki şimdi FED Eylül ayında değil Aralık ayında veya 2016'nın Mart'ında faiz arttırımına geçerse bence bu çok büyük bir tehlike yaratır. Çok büyük bir sıkıntı yaratır Avrupa açısından. O zaman parasal genişleme 2017-18'e kadar sürebilir. Dolayısıyla şu anki süreçte benim beklentim, eğer ki FED faizi Eylül ayında arttırırsa ve Aralık ayında arttırmaya devam ederse kısa aralıklarla 2016'nın Eylül ayına kadar parasal genişlemenin ben yeterli olabileceğini düşünüyorum. Keza Yunanistan'daki hareket de çok iyi düşünmek lazım ama Avrupa ekonomisine çok büyük bir sıkıntı yaratacağını sanmıyorum. Birlik açısından Yunanistan'ın birlikte kalması gerektiğini düşünüyorum. Göçmen konusunda da zaten bütün ülkeler, özellikle İngiltere şu anda başı çekiyor sanırım. Bütçelerinde artık gelecek 4 yıllık kalkınma planlarında göçmen projelerinde o insanlara da bir bütçede pay ayırmaya başladı. Dolayısıyla bu da iyi bir süreci beraberinde getirebilir diye düşünüyorum.
Şimdi hazır İngiltere demişken biraz o taraftan da bahsedelim. Çünkü son dönemde İngiltere verileri ortaya karışık bir tablo koydu. Önce beklenenden daha kuvvetli gelen bir büyüme verisi gördük ama arkasından imalat verisi, hizmet verisi bu veriyi desteklemedi. Bundan sonrasına ilişkin gidişat nasıl olabilir noktasında. Yine geçen hafta açıklanan enflasyon raporunda İngiltere'de güvercin bir takım ifadeler gördük. Dolayısıyla büyüme verisi sonrasında acaba İngiltere Fed'den önce harekete geçebilir mi faiz mekanizmasında gibi bir soru işareti gündeme gelmişti. Ama son hafta içerisinde bu beklenti yine rafa kalkmış gözüküyor. Bugün Financial Times'da da bir değerlendirme vardı. Sanayi üretimi Temmuz'da acılı bir düşüş yaşadı diyorlar. %0,4'lük bir düşüş sanayi üretiminde Temmuz'da İngiltere'de dikkat çekerken tahminin %0,1'lik artış yönünde olduğunu da bir kez daha hatırlatalım. Ne dersin İsmet? Sana göre yine de İngiltere Merkez Bankası'nın Fed'den önce harekete geçme ihtimali olabilir mi? Tabii senin beklentin dahilinde gelecek hafta Fed artıracaksa bu iş yarına kalmış gözüküyor İngiltere için.
Zaten şu an FED'den önce İngiltere Merkez Bankası'nın böyle bir karar dünyada çok büyük bir sıkıntı yaratır. Dolayısıyla kötü adam modeli seçilir. Pek bence bunu ben İngiltere Merkez Bankası'nın kabul etmeyeceğini <laughs> düşünüyorum.
Evet.
Ama benim beklentim şu ki gerçekten İngiltere ekonomik açıdan bence Amerika'dan daha da güçlü ilerliyor. O yüzden verilere çok fazla bakmamak lazım. 0.50'lik şu an faizi 2016'nın sonlarında bence 150 baz puan arttıracak diye düşünüyorum. Dolayısıyla Avrupa'da bir kere özellikle enflasyonun gerilemesi, yani euro bazlı enflasyonun sıfıra yakın işaret etmesi, kendi para birimi sterlinin çok güçlü olmasından dolayı halkın gelir ve dağılımında da olumlu etki yaratıyor. Dolayısıyla enflasyon düşük gelmesi İngiltere için çok büyük bir avantaj. Keza burada büyümenin de yukarı doğru tetiklemesi önümüzdeki süreçte İngiltere Merkez Bankası'nın faiz arttırımını tabii ki FED'den sonra olacağı kesindir. Fakat süre bakımından, niceliksel rakamsal bakımdan FED'den daha hızlı bir faiz arttırım sürecine 2016'da girebileceğini söyleyebilirim.
Şimdi bir adım geriye gidelim. Para piyasalarından bir bahsedelim. Az önce Avrupa Merkez Bankası FED toplantılarına ilişkin değerlendirmelerde bulundun ve tabii İngiltere'den de bahsettik. Şimdi tüm bu faktörleri üst üste toplayınca şöyle bir soru çıkıyor karşımıza. Geçen haftalarda dolar hareketinin önceki haftalara göre değiştiğini gördük. Risk iştahı açıldığı zaman dolara alım gelir hale geldi. Risk iştahı kapandığı zaman sıfır getirili enstrüman olarak euro ve yene kayan bir para gördük. Dolayısıyla yen ve İsviçre frangının güvenli liman olmasına alışığız ama bir anda sanki euro da güvenli bir limanmış gibi esasında muamele gördü yatırımcı tarafından. Şöyle bir bakıyoruz esasında tabii dolar sepetine, dolar endeksine bakıyoruz ama belki de nabzı ölçmek için artık orası doğru bir adres değil gibi. Çünkü gelişmiş ülke para birimleri karşısında dolar ciddi bir yükseliş ortaya koymasa da gelişen ülke para birimleri karşısında örneğin JP Morgan'ın kur sepetine bakınca gelişen ülkeler kanadında yılbaşından bu yana %14 gibi yükselen bir dolar performansı var karşımızda. Dolarda bu çift vites daha ne kadar devam edebilir dersin?
Ne yazık ki dolardaki bu yukarı yönlü hareketin Eylül ayı itibariyle artarak devam edeceğini söyleyebilirim. Neden? Euro, Avrupa Merkez Bankası'nın parasal genişleme sürecinin devam ettiği bir ortamda sadece Amerika ve İngiltere'nin büyüdüğü bir dünyada yaklaşık %30 diye düşünürsek bu büyümeyi de %70'i hala büyüyemiyor. Dolayısıyla Amerika faiz arttırım sürecinin yakın olmasından dolayı bunlar dolarda hareketli bir şekilde yukarı doğru alımı getirecektir diye düşünüyorum. Buna süre belirtmek tabii çok erken fakat benim beklentim ne zaman ki önümüzdeki süreçte faiz indirme sürecine girerse Amerika, ki şu an böyle bir beklenti yok. Dolayısıyla önümüzdeki 5-6 yıl boyunca dolar endeksinin ve doların gelişen piyasalarda ve gelişmiş ekonomilerde hala daha güçlü para birimi olarak yukarı doğru hareket etmesini görmemiz mümkün. Özellikle burada tabii gelişen piyasalarda da cari açığı çok yüksek ülkeler için de çok büyük tehlike işaret ediyor. Onu da belirtmekte fayda var.
Risk iştahı demişken bir de borsalar kanadına bakalım. Küresel borsalar kanadında bugün CNBC'de bir değerlendirme var. Wells Fargo'dan bir stratejist diyor ki şu anki S&P 500 dolar ve petrol hareketi bana 1998'i andırıyor. Öncesinde S&P 500 endeksinde 1998 performansına da bakınca ciddi düşüşler, ardından petrolde yine %60 civarında değer kaybı görmüştük. Sonrasında hepsi ciddi anlamda toparlandı. Dolayısıyla yıl sonuna doğru yaklaşıldığında tekrar S&P 500'de petrolde yükselişler görebiliriz diyor Wells Fargo'nun stratejisti. Ne dersin, katılıyor musun?
Çok doğru, katılıyorum. Yine bunun bence beklentisi bu faiz arttırım süreciyle endeksli. Faiz arttırım sürecinin girdiği bir ortamda beklenti öyle bir olay ki güvenli liman şu an bile bakıyoruz 96'ya çıkmış dolar endeksi. Faiz arttırım sürecine girdiğimiz zaman Bu rakam yüzleri görünce petrolde ve emtiada ve özellikle borsalarda, Amerikan borsalarında alımları görmemiz mümkün olacaktır. Her ne kadar burada beklenti borsa her zaman kötü fiyatlar ama Amerika için artık bu geçerli değil. Çünkü Amerika'da sermaye girişleri artarak devam ediyor. Dolayısıyla dolar endeksinin artması bir yerde evet bir düşüş hareketi beraberinde getirse bile daha sonra S&P'de Dow Jones'ta yukarı doğru hareketleri ve emtiada özellikle petrolde yukarı doğru hareketleri görmemizin mümkün olduğunu söyleyebilirim.
Petrolde yukarı yönlü hareket derken bugün Interfax'tan geçen bir ajans haberi dikkat çekti. Rusya'nın 2015'te petrol üretimini %1 artıracağına işaret eden tek satırlık bir haberdi. FX Street'e de yansımıştı. Rusya'nın aynı zamanda günde 10,5 milyon varille Çin'e Suudi Arabistan'ı aşmak suretiyle en çok petrol satan ülke olduğu detayı da haberde yer alıyor. Bu nedenle de Rusya'nın esasında kotayı belki artıracak olması önem arz ediyor. Brent ile Amerikan ham petrolünün de arasındaki fiyat farkının tekrar açıldığı 3,5 dolar civarına geldiği bir ortamdayız. Fiyatlar çok oynak. Bir yanda diyoruz ki 3 günde 25 yılın en büyük kazanımını yaşadı ve arkasından sonra sert düşüşler getirdiğini görüyoruz grafiklerin. Bu sert oynamalar, fiyat açılmalarının başlaması neyin habercisi olabilir petrol piyasasında?
Burada tabii yine bence belirleyici İran olacak diye düşünüyorum. İran pazarını biz özellikle nükleer anlaşmalardan sonra bütün ambargoların kalkmasından sonra ticari olarak sermaye girişleri devam edecek. Bildiğin gibi 186 milyar dolarlık bir sermaye girişi olacak. Dolayısıyla bu 186 milyar dolarlık sermaye girişi petrole ne yazık ki çok net bir şekilde volatilitenin yüksek olduğu bir ortama doğru itiyor. Ama sanki 40 doların da altını çok fazla görmeyeceğimizin beklentisi hakim ki biraz önce belirttiğim gibi Rusya zaten üretim arttırmak için belli bir kota belirtiyor. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte Fed'in faiz arttırım süreciyle emtia piyasasında bir dalgalanma göreceğiz. Bu ne kadar erken olursa emtia piyasası dengesini bulacaktır. Aksi takdirde oynaklıklar şu an bu şekilde devam edebilir gibi gözüküyor ama önümüzdeki süreçte benim beklentim 2016-2017'de 70-80 dolara doğru bir hareketi görmemizin mümkün olduğunu söyleyebilirim.
Böyle bir ortamda Türkiye'nin hikayesi nasıl şekillenir? Bir de o tarafa bakalım istersen İsmet. Bu hafta içerisinde aldığımız sanayi üretimi verisi iyi gelmedi. Yarın cari denge ve büyüme verilerini alacağız. CNBC'nin ekonomistlerle yaptığı ankete bakıyoruz. Temmuz ayı için cari açık beklentisi 3,5 milyar dolar, 2015 sonu için cari açık beklentisi ise 37,6 milyar dolarda gözüküyor. Yine CNBC anketine göre ikinci çeyrek büyüme oranının %3,3, 2015 sonu büyüme oranının ise %2,7'de oluşacağını tahmin ediyor ekonomistler. Nasıl değerlendiriyorsun? Senin beklentilerinle örtüşen beklentiler mi bunlar?
Öncelikle cari açıktan başlayalım istersen. Evet, cari açık 38-40 milyar dolar gibi bekliyorum ben de yıl sonu ama bence bu bir başarı değil. Neden başarı değil? Biz cari açığı küçülttük fakat büyüme de küçüldü. Fakat büyüme %2-2,5 bandında hareket etmesi dünya için iyi olsa bile Türkiye için kötü. Çünkü Türkiye'nin kaliteli ihracata dayalı büyümesi gerekiyor. Dolayısıyla cari açığın finansmanında enerji maliyetlerinin düşüşleri bizim için olumluydu. Fakat doların yükselmesi, ki bence burada en büyük risk hala siyasi belirsizlik. Buna rağmen Moody's ve FITCH son derece pozitif beyanatlar verdi. Banerjee olsun, FITCH olsun bugün açıklamalarında biz hala Türkiye'nin yatırım yapılabilir notunu pozitif olarak algılıyoruz dedi. Benim burada en büyük endişem şu. Seçimden sonra 4 Aralık çok önemli bir tarihtir. Moody's 4 Aralık'a kadar bir kesinlikle hükümetin kurulmasını istiyor bana göre. Eğer ki hükümet kurulursa not arttırımı, yatırım yapılabilir notu devam ettiği sürece dolarda hafif 3'ün altında 2.90'ları görmemiz mümkün gibi gözüküyor. Fakat 4 Aralık'a kadar herhangi bir hükümet kurulmazsa burada cari açığın 5'te kapanması 38-39 milyar dolarlık kapanmanın pek bir fayda getirmeyeceğini söyleyebilirim. Dolayısıyla büyümenin %2,5 olmasından ziyade özellikle güven bunalımının ortadan kalkması ve 1 Kasım seçimlerinden sonra kesinlikle 4 Aralık'a kadar da bir hükümetin kurulması gerekiyor diye düşünüyorum. Aksi takdirde dolarda yıl sonu 3.15'i görmemizin mümkün olduğunu da söyleyebilirim.
Şimdi ben de ona gelecektim çünkü esasında tabii yurt dışında Çin belirsizliği, FED belirsizliği var. İçeride seçime geri sayıyoruz. Bu arada tabii gelecek hafta Fitch'in değerlendirmesi var. Şöyle bir BIST hareketine bakıyoruz. 72.294 puanda şu anda endeks %0,34'lük bir yükseliş ortaya koyuyor. Evet, endeks artıda ama yurt dışı piyasalara bakıldığında %2'lerin üzerinde kazanımlar görmek mümkün. Yılbaşından bu yana TL'de diğer gelişen ülke para birimlerine kıyasla ve borsada yine yurt dışı endekslere kıyasla negatif bir ayrışma görmüştük. Yılın geri kalanı farklı şekillenebilir mi?
Çok doğru. Benim de zaten endişem bu. Dediğin gibi şu an Borsa İstanbul Avrupa'dan negatif ayrışıyor. Banerjee'nin açıklamasına rağmen bile 73-74 bini göremedi. Çünkü terör gündemi, terör gerçekten son derece şu an üzüntü verici durumlar, hadiseler ortaya yol açıyor. Ve benim burada en büyük endişem yatırım yapılabilir notumuz. Çünkü Moody's ve FITCH bu kadar pozitif konuşmasına rağmen 1 Kasım'dan sonra eğer bir hükümet kurulmazsa biraz agresifleşebilir ve notumuzu kırabilirler. Ve yatırım yapılabilir notunun kırılması zaten bizim bütün yapısal reformlarımızdan tutun da cari açığımızı bizim çok da negatif etkiler. Dolayısıyla Borsa İstanbul'un 80-90 bin lira görmesi zaten mümkün olmadığı gibi bizim için burada en önemli öncelik siyasi istikrardır. Ve bunu çok dikkat ederek özellikle belirtmek istiyorum. İran çok büyük bir pazar olarak dünyaya açılıyor. Bunu politikacıların çok iyi yorumlaması lazım. 2016'da İran pazarına Türkiye girmediği sürece Avrupa ve Amerika'nın ayağında Türkiye olmazsa 4 Aralık'tan sonra da herhangi bir hükümet kurulmazsa Türkiye ne yazık ki Borsa İstanbul olsun diğer jenerasyonlarda olsun hep negatif ayrışmaya devam edecek gibi gözüküyor.
Son bir dakikamız içerisinde de ben FED'i bekleyeceğim diyen Merkez Bankası'nın politikasını değerlendirmeye, öngörmeye çalışalım istersen İsmet. Önümüzdeki süreç içerisinde merkez nasıl hareket eder? Bu da bir başka merak konusu. Çünkü en son gösterge bileşik bu seviyelere geldiğinde agresif bir faiz artırımı görmüştük merkezden. Kurda yeni rekorlar takip ettik geçtiğimiz günler içerisinde. Ancak faize dokunmadığını takip ediyoruz. Sadeleşme politikasını da açıklayan merkezin. Bundan sonrasında nasıl bir politika izler dersin?
Bence Merkez Bankası şu saatten itibaren özellikle faiz arttırım sürecini kaybetmiştir. Şöyle ifade edebilirsek politika faizinin arttırması dolarda aşağı doğru hareketi değil yukarı doğru hareketi tetikleyebilir. Çünkü artık güven algısı ne yazık ki kayboldu. Rezervlerimiz zaten 100 milyar dolara karşılık net rezervimiz 32 milyar dolar. Dolayısıyla Merkez Bankası faiz arttırımda bana göre geç kaldı. Zaten şu anki ortamda bir de faiz arttırım süreci özellikle ekonomik dengeleri de makroekonomik dengeleri siyasi belirsizliğin devam ettiği ve seçim sürecinin devam ettiği bir ortamda negatif etkiler. Dolayısıyla Merkez Bankası faiz arttırmasının ben faydalı olmayacağını düşünüyorum. Umarım faiz arttırmaz. Arttırsa bile dolarda yukarı doğru hareketler görülebilir diye düşünüyorum.
Ekonomist Doktor İsmet Demirkol her zamanki gibi dünyadan notlara değerli katkın için çok teşekkür ediyoruz. Borsayı %0,41 yukarıda bırakıyoruz yayını noktalarken 72.347 puandan ikinci seansta işlemler devam ediyor, hatırlatalım. Ve böylece sözü piyasaya bakışa devredelim. Yarın sabah saat 7'de günün öne çıkan ilk haberleriyle geri sayımda tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalın.
Vakıfbank'ın sunduğu piyasa ekranı devam edecek.